Evet değerli öğrencilerim, hepinize merhaba. Bu dersimizde 6. sınıf matematik konularından 3 ve 9 ile bölünebilme konusunu işleyeceğiz. Hadi gelin dersimize başlayalım. İlk olarak 3 ile bölünebilmeyi görelim arkadaşlar. 3 ile bölünebilmenin kuralı şöyle. Basamaklarındaki rakamların toplamı 3'ün katı olan sayılar 3 ile kalansız bölünebilir. Hadi gelin örneğimize bakalım. 48 sayısının 3 ile kalansız bölünüp bölünmediğini inceleyiniz diyor arkadaşlar. Kuralımız şöyle. Basamaklardaki rakamların toplamı. 48 sayısındaki basamaklardaki rakamlar neler arkadaşlar? 4 ve 8. Bunları toplayacağız. 4 ve 8'i topladığım zaman kaç yapar arkadaşlar? 12 yapar. Çıkan sonuç 3'ün katı mı arkadaşlar? Evet, çıkan sonuç 12. 3'ün katı, 3'ün 4 katı, 3'ün katı. O halde 48 sayısı 3 ile bölünebilmiş arkadaşlar. 48 sayısı 3 ile bölünebilir. Evet, diğer örneğimize geçelim. Ceren aklından tuttuğu sayıyı bulmaları için arkadaşlarına ipucu veriyor. İpuçları şöyle. 3'e tam bölünür. Birler basamağında 5 rakamı vardır. Sayı 3 basamaktan oluşur. Onlar basamağında 6 rakamı vardır. Ceren'in aklından tuttuğu sayı kaç olabilir? Arkadaşlar Ceren'in aklından tuttuğu sayı kaç basamaklıymış? 3 basamaklıymış. Gelin onları çizelim şöyle. Evet, 3 basamaklı. Birler, onlar ve yüzler basamağı var. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Birler basamağında 5 rakam vardır diyor. O halde birlerde burada 5 rakamı varmış. Onlar basamağında 6 rakam vardır diyor arkadaşlar. O halde şurada ortada onlar basamağında da 6 rakam var. Evet, ne yapmamız lazım? Şu yüzler basamağını bulmamız lazım. Ne diyor arkadaşlar ipucunda? 3'e tam bölünür diyor arkadaşlar. O halde rakamları toplamı ne olmalı arkadaşlar? 3'ün katı çıkmalı. Gelin verdiği şu ikisini bir toplayalım.
5 ile 6'yı toplarsam ne yapar? 11 yapar. 11 arkadaşlar kaç eklersem 3'ün katı yapar arkadaşlar. 11'e 1 eklersem arkadaşlar 12 yapar. 3'ün katı olur. O halde arkadaşlar şuraya ne gelmeli? 1 gelmeli. Başka arkadaşlar 11'e kaç eklersem arkadaşlar 3'ün katı olur. 1'den başka arkadaşlar. 4 eklersem değil mi? 4 eklersem rakamları toplamı 15 yapar. Yine 3'ün katı yapar. O halde arkadaşlar buraya yüzler basamağına 4 de gelebilir. Evet, buraya 4 de gelebilir. Şimdi aslında şöyle kolay bir yol var. Birinciyi bulduktan sonra buna 3 ekleyerek diğerlerini de bulabiliyoruz. O halde 11'e kaç eklersem arkadaşlar 3'ün katı olur. 4'e 3 eklersem 7 değil mi? Evet, 7 eklersem ne yapar? 18 yapar. Yine 3'ün katı olur. O halde yüzler basamağında 7 de gelebilir. O halde Ceren'in aklından tuttuğu sayı kaç olabilir arkadaşlar? 165 olabilir. Başka 4'ü alırsam 465 olabilir. Ya da 7'yi alırsak arkadaşlar 765 olabilir. Evet, devam edelim. Bir örnek daha. 4 basamaklı doğal sayısı 3 ile tam bölünebildiğine göre üçgen yerine kaç farklı rakam yazılabilir? Arkadaşlar bir önceki örnekte olduğu gibi önce verilen rakamları gelin bir toplayalım. Neler var? 5 var, 6 var, 2 var. Gelin bunları bir toplayalım. 5, 6 ve 2'yi toplarsam ne yapar arkadaşlar? 5, 6 daha 11, 2 daha 13. Şimdi 13'e kaç eklersem arkadaşlar 3'ün katı yapar. 3 ile tam bölünebiliyormuş. O halde rakamların toplamı 3'ün katı çıkmalı. O halde üçgen yerine kaç yazarsam arkadaşlar 3'ün katı olur. 13'e kaç eklersem? 2 eklersem değil mi? 2 eklersem rakamların toplamı 15 yapar. 3'ün katı olur. Birinciyi bulduktan sonra buna 3 ekleyerek diğerlerini de bulabiliyorduk. O halde 13'e kaç eklersem arkadaşlar? 5 eklersem 2'ye 3 ekledim de buldum bunu. Pardon. Evet, 13'e 5 eklersem 18 yapar. Yine 3'ün katı olur. Evet, 5'e 3 ekliyorum. 13'e 8 eklersem rakamları toplamı 21 yapar. Yine 3'ün katı yapar. Bu halde üçgen yerine neler gelebilirmiş arkadaşlar? 2, 5 ve 8 gelebilirmiş. Kaç farklı rakam yazılabilir arkadaşlar? 1, 2, 3. 3 farklı rakam yazılabilir. O halde cevap C şıkkı. Aslında 8'den sonra ne gelir arkadaşlar? 11 de gelse 3'ün katı yapar. Fakat sayı bu sefer 5 basamaklı olur. Buraya 11 gelemez değil mi? O halde 4 basamaklı olması için sayının sadece 2, 5 ve 8 gelmeli. Evet, devam edelim. Şöyle bir kuralımız var. Bir doğal sayının 3 ile bölümünden kalan doğal sayının rakamları toplamının 3 ile bölümünden kalana eşittir arkadaşlar. Hadi gelin örneğimize bakalım. 173 sayısının 3 ile bölümünden kalan nedir? Kural neymiş arkadaşlar? Sayının rakamları toplamının 3 ile bölümünden kalana eşitmiş. Evet, sayının rakamlarını toplayalım. 1, 7 ve 3'ü topluyoruz arkadaşlar. Ne yapar? 1, 7 daha 8, 3 daha 11. Evet, bu 11'i 3'e bölüyoruz arkadaşlar. 11'i 3'e bölüyorum. 11'de 3 kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 3, 9. Çıkarırsam 2 kalır. Bu arada arkadaşlar 173 sayısının 3 ile bölümünden kalan kaçmış arkadaşlar? 2'ymiş. Kalan 2'dir. Bir daha söylüyorum. Rakamları toplamının 3 ile bölümünden kalan arkadaşlar sayının 3 ile bölümünden kalana eşittir.
Evet, devam edelim. Şimdi de 9 ile bölünebilmeyi görelim. Kuralımız şöyle. 3'e benziyor arkadaşlar bunun kuralı. Basamaklarındaki rakamların toplamı 9'un katı olan sayılar 9 ile kalansız bölünebilir. Arkadaşlar kural neymiş? Bu sefer rakamların toplamı 9'un katı çıkmalıymış arkadaşlar 9'a bölünebilmesi için. Hadi gelin örneklere bakalım. Örnek. 576 sayısının 9 ile kalansız bölünüp bölünmediğini inceleyelim diyor arkadaşlar. Ne yapacağım? Basamaklardaki rakamları toplayacağım. 5, 7, bir de 6'yı toplayacağız arkadaşlar. Çıkan sonuç 9'un katı mı? Ona bakacağız arkadaşlar. 5, 7 daha ne yapar? 12, 6 daha 18. Evet arkadaşlar bu 9'un katıdır. 9'un 2 katıdır arkadaşlar bu. 18, 9'un katı. O halde 576 sayısı arkadaşlar 9 ile bölünebilir. 576 9 ile bölünür. Evet, diğer örneğimize geçelim. 4 basamaklı sayısı 3 ile tam bölünüp 9 ile tam bölünemediğine göre kare ile gösterilen sayının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi kaç ile bölünebiliyormuş bu sayı? 3 ile tam bölünebiliyormuş. O halde rakamları toplamı ne olmalı arkadaşlar? 3'ün katı olmalı. Şimdi verilen rakamları ne yapıyoruz? Topluyoruz. 3, 4 ve 1'i topluyoruz. Bu kaç yapar arkadaşlar? 3, 4 daha 7, 1 daha 8. Şimdi 8'e kaç eklersem 3'ün katı yapar arkadaşlar? 1 eklersem değil mi? 1 eklersem 9 yapar. 3'ün katı yapar arkadaşlar. Yalnız 9 ile tam bölünemeyecekti arkadaşlar. Rakamları toplamı kare yerine 1 yazınca 9 çıkıyor. 9'a tam bölünüyor arkadaşlar. O yüzden 1'i almıyoruz.
1'i almıyoruz arkadaşlar. Peki 8'e kaç eklersem arkadaşlar 3'ün katı yapar? Birinciyi bulduktan sonra 3 ekleyerek diğerlerini bulabiliyorduk. 1'e 3 eklersem 4 olur. Evet, 8'e 4'ü toplarsam ne yapar arkadaşlar? 12 yapar. 3'ün katı yapar rakamları toplamı. Peki bu çıkan sonuç 9'un katı mı arkadaşlar? 9'un katı değil. 3'ün katı. O yüzden 4'ü alabiliriz arkadaşlar. 3'e tam bölünür. 9'a bölünmez. Başka arkadaşlar 8'de neyi toplarsam 4'e 3 ekliyorum değil mi? 7 ile toplarsam arkadaşlar rakamları toplamı 15 yapar ve 3'ün katı çıkar. Evet, 15 9'un katı değildir. O yüzden 7'yi de alabiliriz arkadaşlar. 9'a bölünmez ama 3'e bölünür. O halde kare yerine neler gelebilirmiş arkadaşlar? 4 ve 7 gelebilirmiş. Soruda ne diyor? Kare ile gösterilen sayının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diyor. Ne yapacağım? Bu 4 ile 7'yi toplayacağım. 4 ile 7'yi toplarsam ne yapar? 11 bulunur. Evet, cevap C şıkkı. Evet, şöyle bir kuralımız var. Bir doğal sayının 9 ile bölümünden kalan doğal sayının rakamları toplamının 9 ile bölümünden kalana eşittir. 3 ile bölümünden kalana benziyor değil mi arkadaşlar? 9 ile bölümünden kalan da rakamları toplamının 9 ile bölümünden kalana eşittir. Hadi gelin örneğimize bakalım. 3526 sayısının 9 ile bölümünden kalanın kaç olduğunu bulunuz arkadaşlar. Ne yapacağım? Bölme işlemi yapmadan kolay yoldan rakamları toplayacağım önce. 3, 5, 2 ve 6'yı toplayacağım. Rakamları toplamanın 9 ile bölümünden kalanı bulacağız. Toplarsam 3, 5 daha 8, 2 daha 10, 6 daha 16. Evet, bu 16'nın 9 ile bölümünden kalana eşit olacak. 16'yı 9'a böleceğim. Kaç kere var? Bir kere var. Çıkarırsam ne bulurum arkadaşlar? 7 buluruz. O halde 3526 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçmış arkadaşlar? 7'dir. Kalan 7'dir.
Evet değerli öğrencilerim, bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.